Geliyor, tut.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Aa, geri zekalı. Aa, geri zekalı. Mal amına koyayım.
Haş haş hoka hoka duman hoka. Abi ibre sonda vum vum honda hayat onda.
Anına mutu attım beyler, hayırlı günler.
Yarrağımın kafasına bak.
Ne diyorsun lan yarram? Ya bu Phoenix de batın gibi bir şey ya.
Amını sikeyim, nasıl girdiler?
Mal mal oynuyor.
Sesleri salıyorum. Yakala.
Doruk!
Hay senin ben kolun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya yarram kolsuz.
Bir düşman kaldı.
Gençleştim resmen.
Doruk giderken şaraba bak da. Helal lan.
<laughs>
Kanka sen niye adamı izledin oğlum? Niye sıkmadın?
Bir düşman kaldı.
Salak.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Aa burada. Yardım yardım yardım. Geliyor.
Gizlice bakmak yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kes kes kes. Mal bat.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Geri zekalı reis.
Oğlum o hangi enayi iki tane seçildi de boşa kullandı?
Level C5 baba kıyıya açıldım, konuşma yarrağım hem tatsız.
Konuşma yarram hem. Kayra.
Aynen.
Yük kalmadı.
Koyayım da ağla. Nasıl?
Batış yarrağıma yatış.
Hiç olmadı bu.
Ya.
Ananın.
Beyler yardım.
Gizlice bakmak yok.
Uaa! Ananı bak.
Ha şöyle.
Bir düşman kaldı.
Oğlum kalk.
<laughs> Saat 10.
Fuck off you nigga bitch.
Ne?
Ananı sikeyim.
Kanka kesinlikle kayda alıyorum.
I love you.
Onun
Sonuncusuyum.
Ne oluyor lan? Ne bağırıyorsun yarra?
ki dönmüşüm. Mal oldu mal.
Olduğumuzu gösterelim.
Tamam lan aynen kanka, en iyi sensin tamam kanka.
Benim tabii oğlum.
Var. Short var.
Spike B'de bomba. Yük kalmadı.
Kaan seni izliyorum.
Yük kalmadı mı? Ananı avradını. Bu çocuklarını öldürelim.
Dikkat!
Nerede?
Çanta yolda.
Ananı avradını.
Kaan seni... Önce hangisini avlasam?
Önce yarrağımı.
<laughs>
<laughs> Nasıl yedi?
Sen.
Hadi Batın, güveniyoruz. Bir kill çıkar.
Uluş.
Bakın şimdi çanta yolda.
Amcık.
B.
<laughs> Niye bakıyorsun lan? Yürüsene amcık.
Orada adamlar. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Köte bak. <laughs> Köte bak.
Kocaman.
<laughs> Oo, kıyafetin rengi değişti ama. Hemen alalım turu, hemen alalım turu. Bir vandal.
Bir düşman kaldı.
Bana zaten one shot atsın amına.
Hop bu kadar.
Bana kaldır zaten.
O o o o.
Ya beyler.
<laughs>
Olacağım.
Kanka kanka kanka. Anıl yalamaya yumul.
Kanka olmadı ya.
<laughs> Oldu kanka, gayet cilvetli.
Bence ortalama.
Anıl Domal.
<laughs> Ne alaka?
Kaan Çakır, sikeyim çatır çatır.
<laughs>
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 Holy shit.
Sage beni canlandır.
Kanka kanka reis.
Sage beni canlandır. Sage beni canlandır. Sage beni canlandır.
Amını yurdunu sikeyim böyle oyunun.
Sage beni canlandır.
Kapı çaldı beyler, bir dakika bir dakika.
Salak.
Hop bir tane kilimi aldım.
Doğru drop atacaktım. Senin...
B B B B B B.
Kanka bu B otoban oldu. Anıl sikeceğim şimdi seni. Bir tut şu B'yi ya. Salak.
Yolda. B'de düşman görüldü.
<laughs> Bombot.
Can. Sage.
Eyvah.
Can.
Lan.
Yerleştirildi.
Ya kanka o hangi gerizekalı arkamdan seçil attı, aim'imi bozdu.
<laughs>
Adam
Hadi let's go, alırız ikisini de. Hepsini alırız.
Son adama ikinci kez çıkıyorlar. Ne mal adamlar var ya.
Kan gel, kan gel, kan gel, kan gel.
Kanka siz embes.
Adam main. Adam main.
Na
Otizm play.
yapıyor? Oğlum na. Lan na. Sağdan dolandı.
Aa!
ya geç.
Ya Reyna bir götün başın.
Oğlum Bailey sola geçmiş ya. Doruk niye vurmuyorsun oğlum? Doruk!
Hayır yok ki.
Doruk bu titrek aim ne abi? Aha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Anıl 3v1 hadi.
Daha saymayı bilmiyor ya.
Aynen kanka, iki kişi yaşıyor.
3 oğlum 3 kişi yaşıyor toplam.
Bok yedik ya.
3 v 0 oluyor.
25 canım var. Ananı
Aynen.
Aynen.
Yok abi, koyuyorum alt F4'ü, ben ETS'e geçiyorum ya. Ey ahali, zombi mahali, birbirimize zikzak çizerek enseden ebelemeye dayalı oyunumuzla.
Orada beni canlandı, beni canlandı.
Canlandır beni, canlandır beni, canlandır. Oğlum canlandırsana birini.
Canlandırmak Allah'a mahsus beyler, o adam Müslüman. Helal 10 milyon TL.
Nasıl yani? Doruk şimdi ne oluyor? Tövbe.
Müslüman.
Ya Kulo bu smoklar ne?
İzle.
Öyle atmış.
Oha.
Gördün mü?
Ace kılıç attı ya da kaybetti.
Kanka kursana.
Bir tane one tap'i yiyecek şimdi.
Bir düşman kaldı.
Aa!
Oha!
El ayağı titremeye başladı.
Jet kötü, jet kötü.
Şu an eli ayağı titriyor. Atlette oturuyor evde.
Aynen 20 vurmuyor.
Eli ayağı
Son 30 saniye.
Jet kötü, jet kötü. Oğlum koşturma.
Gene aynı şekilde smoke atacağım.
Aha!
Yine içine. Helal ya. Oy. Taşlar orada.
O deli babangi fakirin. <laughs>
Dikkat dikkat.
Kanka adam kafama attı, tam kafama attı. Dur beni kaldır. Dur acil kaldır.
Ya
Spike B'de düştü.
Dur duvar çek kaldır.
oğlum ben arkaya asılarak Valorant oynuyorum, ne kadar zor.
Beni kaldır oğlum, onu kaldırma.
Beni kaldı.
Beni
Ultim hazır.
Beni kaldır
Beni
kaldır, beni kaldır.
Doruk, hayır hayır hayır.
kaldı, beni kaldı.
Adamın dibi dikeldim, alıyorum bu tanrı.
Yapıştır.
Bir düşman kaldı.
Ya Doruk.
İyiymiş. Eğlenmeye
Reis ulti atsana şey Sage. CT.
Görüş kısıtlanıyor.
SC at ultiyi, SC at ultiyi bizim SC.
CT at CT.
Bomba!
Bak bombaya da oturdu. Anıl reportluyorum beyler.
İşte arka.
Sesleri salıyor.